Çekmişim dünyadan eli eteği. Yeter, yeter daha isyan ettirme gönül. Damarıma basma yersin köteği. Kafamın tasını attırma gönül. Bırak bir köşede uyusun ruhum. Bırak duyulmasın figanım, ahım. Cinnet ülkesinde günahkar şahım. Günahıma günah kattırma gönül. Bilmem hangi yandan, bilmem kimdensin. Bağ bozup bağbanı gülden edensin. Cümle elemimin mesulü sensin. Boş yere kadere çattırma gönül. Saplanıp kalmışım bir kara kışta. Zebaniler cirit oynuyor düşte. Bir adım sonrası uçurum işte. Gülerek arkamdan ittirme gönül. Dikeni sevmişim gülden bana ne? Divane olmuşum elden bana ne? Baldıran zehri ver baldan bana ne? Aman ha, aman ha huzurdan tattırma gönül. Her şeyim aşikar, saklım kalmadı. Peşine düşecek aklım kalmadı. Gayrı yaşanacak iklim kalmadı. Mülkiye yar diye tutturma gönül. Gayrı yaşanacak iklim kalmadı. Mülkiye yar diye tutturma gönül.